What verse is that?
Bu hangi ayet?
The word of God does not always come in the form of chapter and verse.
Sana gelince izniz.
Where did you go?
Altyazıyı kaçırdım. Nereye gittim? Maşallah. Motor gibi konuştuğu için bu sefer kendi isteğimle yetişememek yerine geçemedim. Özel noktaya ulaş. Kendimi özel hissettim bak şimdi. Ne yapıyorsun lan? Manyak. Rüzgar giysi açtı, yere çakıldı. Bazen ben kontrol etmiyorum. Karakter kendi hareket ediyor. Bak okumak ayrı, inanmak ayrı. Tamam da bazen garip şeyler söylüyor. Onları okumasam da olur, öyle diyeyim. Hani yanlış şeyler söyleyip dinimden çıkmak istemiyorum. Kaçakçı yaklaşıyor. Fark edilmemeye dikkat et. Helikopterle takip edecekmişiz. Fark edilince bunlar daha hızlı gidiyor. O yüzden fark edilelim. Hızlı git lan. Şşş. Heh, gidiyor. O zaman oyun oynamanın ne anlamı var? Assassin's Creed'de Müslümanlığı kötülediğini çok sonradan fark ettim, biliyor musun? Altın elma meselesini hiç öyle düşünmemiştim ben. Assassin's Creed 2 olsun. 2'de hakikati bilmiyordum çünkü. Öyle diyeyim size. 3 oynadım. 3'ten pek bir şey anlamadım zaten. Normal olarak hikayesi şusu busu. 4'ü oynadım. O zamanlar çocuktum. Hani beynim basmamış diyebilirim. İsimler de aynı, anlamadım mı diyebilirsin. Anlamamıştım. Hani bir ara jeton bir çalıştı böyle bir. Öyle diyeyim. Adama bak. Lan ölmedin mi sen daha? Hayır hayır, orada buram buram kötüleniyor ama. Bildiğin kaskı düşmemiş arkadaşlar. Korkmuş şefo şu. Oğlum hani sen ismini değiştirecektin? Ne attın ki bu arada? Oğlum sincap mı attın? İnsan beni sev atar. Dur oğlum dur. Ben daha bir yaklaşayım. Hadi vs. O da ateş edemedi. Bir dahakine vs atarız.
Kaçakçı önümde. Normalde yapmayacağım bir şey yapayım. Tut bakayım. Oha. Adam baya baya zırhlıymış bu arada. Şimdi bundan anahtar alacağız. İçeriye gideceğiz. Girelim bakalım. Abi kalsın mı? Oğlum bana sorsaydın ben ondan at derdim zaten. Asıl sincap senin olsun. Allah Allah. Ne oluyor lan? Bir şeyi patlattık ama ne patlattık bilmiyorum. Cam basmayacağım bu sefer. Şırınga basmadan düşman vuramıyor diyenlere gelsin. Bu sefer bakacağım. Hala sincap atmış. Oğlum beni sev diyorum. Aşağıdan özele basınca çıkandan bahsediyorum. Şimdi burada kanlı elmaslar var. Bu adam bize kanlı elmas toplatıp duruyor. Adam inadına diğerinden atmış bu arada. Aha vs hadi dırrrr. Oğlum bu taraftayım. Acıdan herhalde o tarafa gitti. Normalde aynı anda ateş ediyor olmamız lazım ama bozuk o. Sen nereye ateş ediyorsun oğlum? Tahtaları deldin. Bu da gitti. 12 tane atmış. Bak şimdi 12'si de sincap çıkacak. İzle. Hah, dostluk kolyesi sincap sincap sincap. Oğlum sen beni sev atmadan nasıl dostluk kolyesi gönderdin? Daha önce atmış mıydın yoksa bugün? İsim değiştirmek mi kalsın yoksa? Lan konuş. Konuş. Anlaşamıyorum seninle. Kendi kendime 500 kere anlaştım. Onu atar o ayrı. Ne bileyim dostluk kolyesi attığına göre bugün büyük ihtimal şey atmış. Bir dakika. Dostluk kolyesi şeyle atılmıyor değil mi? Şimdi jeton düştü. Oğlum Luis'in görevleri bitmedi mi ya? Kaç tane var ki Luis'in görevleri? Heh, L şuradaymış. 4 tane varmış. Y'de de bir tane kalmış. Dostluk kolyesi ön sayfada, benisi arka sayfada. Ben bir an şey düşündüm. Dostluk kolyesi değil bilekliği karıştırdım, o yüzden oldu.
Benim hatam. Adam o jetonluk hediye atmış. Ben bir jetonluk hediyeyi talibim. Hala bir jetonluk hediyeden atmadı. Enes miydi? Arada birisi beğeni attı ama teşekkür ederim ama selam verseniz ve bir mesaj atsanız, konuştursanız daha iyi olur. Bu adam günahlar için elmas çaldırıyordu bize. Ve Tanrı dedi ki kimi göndermeliyim?
Who shall I send?
Dedim ki ben varım burada.
And I said, I am here.
Ve beni gönderdi. Ekip birlikte. Aynen aynen onunla karıştırdım. İnadına da beni sevatmıyor bu arada. Ekibe katılmak istemiyormuşmuş.
I come from a land of death misery.
Ölüm ve acının olduğu yerden geldim. Şeytanın yanında uzun süre kaldım.
And I stood with it so long.
Aa, benim yanıma gel. <laughs> Şaka şaka. Bakalım zıkkım içmesine rağmen inşallah ceza yemeyiz. TikTok birazdan şey yazar. Yayındakileri tüketmek tehlikeli. Bunu ailesini güvenli bir yere götürmek için gereken seyahat belgeleri için bir adamdan aldım.
This one wanted travel documents to take his family someplace safe. And this one
Ve bu da hasta çocuğu için sıtma ilacı istedi ve neredeyse beni öldürecekti.
wanted malaria medicine for his sick child, and he tried to kill me for it. I cannot blame.
Onu suçlayamam. O Far Cry 2'den bahsediyor da diğerini bilmiyorum. Ailesini güvenli bir yere götürmek isteyen Far Cry 1 belki de.
No!
Hayır, daha yapılacak işler var.
There is still work to do.
İşimiz bitmedi. Yapmam gerekeni biliyorsun.
We are not finished. You know what you must do. And I know I must do.
Ben de yapmam gerekeni biliyorum. Kendini öldür de gidek ya.
Ephesians 5:18.
Efesler 5.18.
Do not get drunk with wine, for this is debauchery.
Şarap ile sarhoş olmayın. Bu uçarılıktır ama ruh ile
But be filled with the Spirit.
dolun mu? O kadar şey dolun için bekledim. Onu oraya sıkıştıramadınız mı? Özel noktaya ulaş. Adam bizim buraya gideceğimizi nereden biliyor? Bir şey söylemedi ki. Kaçakçı yaklaşıyor, fark edilme mi? Ben adamın üstüne inmeye çalıştım herhalde, dur. Ha, aşağıdaymış. Arkadakileri öldürek bari. Fark edildin. Kaçakçıyı mahzene kadar takip et. 89 kişiye selam olsun. Onlar da selam verdiği için teşekkür ederim. Yayın dediğim böyle sohbetli geçer tabii ki de arkadaşlar. Öldüremedim mi? Heh, şimdi oldu.
Şurada adam var. Artık yok. Arabayla takip etmemiz gerekiyordu bunları. O yüzden yol üstüne şey yapmışlar. Onlar askıda kalmış bence. Abi 89'da mı askıda kalmış? İki tanesi biziz zaten. Beni görenlerden bir tanesi şurada zırhlı olan herhalde. Aynen. Tamam, zırhlı olan öldü. Normal öldürünce 300 veriyormuş bu arada, yeni fark ettim. Neredesin lan? Altımda mı? Altımdaymış. Ok ileride gösterdiği için dedim herhalde ileride. Kendimi de patlatabiliyor muyum? Lan sen yanmadın mı? Al. İlla bundan atacağız. 93 kişi oldu. Askıda kalan 93 kişi olamaz herhalde. Şöyle kayarak geçelim de fazla yanmayak. Askıda izleyici var artık. Askıda ekmekle şey anladım. Eskiden ekmek vardı. Ben o askıda ekmeğin meselesini ne zaman çözdüm biliyor musun? Geçen sene öğrendim. Maddi durum olmayanlar için askıda ekmek bırakıp da oradan ekmek aldıklarını bir Instagram hikayesinde öğrendim. Yani öylesine hikayeler oluyor ya. SMD Samet geldi. Buradan hoş geldin diyelim. Şu adamın tüpüne sıktığın zaman tam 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 dur dur dur. Şu minigun da olmasa hangi silahla oynayacağım bilmiyorum. O sniper olan bir ben buradayım dedi. Sen ne yandan yandan sıkıyorsun lan? Oo.
Benim silahın hasarı mı düşük ne? Sonunda. Bunun mermisi bitmiş. İyi olmuş. Güzel bir şey aslında. Aha, aynen abi. Cidden güzel bir şey. Normal hayatta ve dünya şartında diyeyim. Bazen cidden çalışacak durum olmayan insanlar olabiliyor. Hani buna kendi gözlerimle şahit olduğum zamanlar var. Bak askıda izleyici düşüyor. Besmelesiz kim alıyor onları? Birinin herhalde seyirciye ihtiyacı var. Askıdan topladılar. Onlar görse de bir şey olmaz uzaktayım diyecektim. Yam yam gibi de hemen arabayı kullanmaya başladı ya. Dur lan. İkinci atmaya gerek yok da araba öyle boşta kalmasın. Ben daha çok şeyi düşünüyorum. Yavan ekmek mi yiyorlar? Başka yerde de böyle bir sistem var mıydı diye düşünüyorum. Yani sadece fırında olmayabilir bu mesele. Far Cry 4 değil mi?
AJ, so good to see you.
Evet Yavuz, Far Cry 4. Ece seni görmek ne güzel. Kutuyu attı gitti.
You also what?
Bir yere mi gidiyorsun?
It is finished. My work here is done, and now the Lord is calling me elsewhere.
Artık bitti. Buradaki işim artık bitti ve Tanrı beni başka bir yere çağırıyor.
Where to?
Nereye?
South America, I think.
Güney Amerika'ya muhtemelen ya da belki Küba'ya.
Perhaps Cuba.
Telafi etmem gereken...
There's still many sins for me to atone for.
Ya ona şükür diyorsun.
Thank you, AJ.
Tamam o durumda öyle de ben fırıncı vesaire olarak ona şükür etsin istemem.
Thank you for showing me that there are still true believers willing to do righteous work.
Pardon, yanlış anlaşıldı, anlatacağım. Bu nasıl anlatmayacağım, minnettarlığımı göstermek.
It is a debt that will not be forgotten. I have left you something as a token.
Şükretsin derken şöyle. Nasıl o kadar hızlı gidiyorsun? Cheat Engine'de oyunu hızlandırıyorum. Ne yapacaksın?
16 verse 15.
Şöyle.
And he said unto them, go forth into the world and proclaim the gospel to the whole of creation.
Sadece ekmek alsın istemem. Yanına bir şey alsın. Şükrediyorsa öyle şükretsin. Hani yavan ekmek yemesin. Az önce dediğim yanlış oldu, eksik kaldı, altyazı yetişeceğim diye aman yanlış yerlere çekmeyelim.
Summons.
Tamam, eskiden bu vardı. Demek istediğim şu, bak şöyle örnek vereceğim. Sallıyorum şu an, tamam mı? Bir dakika.